Spinal kord stimülatörü çok bilinmeyen bir yöntem. Spinal kord stimülasyonu, kullanılan malzeme ismi stimülatör. Bu beyne takılan stimülatörlere benzer fakat tek farklılığı omurilik zarının üzerine yerleştirilmesi. Bu nöral dokunun, yani sinir dokusunun içine değil, zarın üzerine yerleştiriliyor. Mantık da şu, ağrılı olan sendromlarda, yani omurilikten kaynaklanan ağrılı sendromlarda siz bir ağrının ortaya çıkması için belli bir elektrik deşarjına ihtiyacınız var. Örneğin 5 voltluk bir deşarjınız var. Siz stimülatörle üzerine bir elektrot koyup onu da bir pile bağladığınızda onu 7 voltta çalıştırırsanız o 5 voltluk ağrıyı dövüyorsunuz. Ve ağrıyı yok ediyorsunuz. Mantık böyle işliyor. Kapı kontrol teorisi diye bir teoriyle. Çok fazla sayıda hasta endikasyonu var aslında. En fazla kullanılan endikasyonu başarısız bel cerrahisi sendromu. Her yapılan bel ameliyatından 10 tane ameliyattan bir tanesi başarısız bel cerrahisi olmak zorunda. Çok iyi yapılsa bile. Bunlar ağrılı sendromlar. Bu hastanın 10 tanesinden bir tanesinin ağrısı geçmiyor. Birçok hastanın da gerekli olmayan şekilde ameliyat edildiğini düşünürseniz piyasa ekonomisi çerçevesinde bu sayı giderek artıyor. Bu hastalar başarısız bel cerrahisinde, yani failed back sendromda spinal kord stimülatörü çok iyi bir yöntem. Fantom ağrılarında, torakotomi sonrası olan ağrılarda, bir takım nevrajilerde, sinir ağrılarında, herpes nevraljilerinde, uvuz kaybı, uzuv kaybı nedeniyle olan bir takım ağrılarda, diyabetik ayakta, Buerger sendromunda, bir takım damar sendromlarında bunlar çok etkili. Etki mekanizması da daha çok bir takım vazosempatik etkiden dolayı damarlardaki hacmi genişletiyor. Yani damarlarda dilatasyon yapıyor. Siz damarda dilatasyon yaptığınız zaman aynen bir borudan suyun geçmesi gibi eğer borunun hacmini artırırsanız giden su miktarı artar. Giden kan miktarı artınca da o doku daha iyi beslenir. O yüzden özellikle periferik tutulumu olan şeker hastalarında veya bir takım vasküler sendromlarda spinal kord stimülatörü oldukça etkili. Bir güzel indikasyonu daha var. Son zamanlarda sık uygulanan brachial plexus yaralanmaları, brachial plexus koltuk altındaki, yani boyundan çıkan sinirler koltuk altında bir demet yapar. Bunun yaralamasına bağlı bir takım kolda zayıflıklar ortaya çıkar. Yaralanmalar, kurşunlanmalar veya gerilmeden kaynaklanan yaralanmalarla bunlar da çok etkili. Ama esas bomba haber birkaç ay veya bir sene en fazla ortaya çıktı. Bizim hiç tecrübemiz yok ama yapmak için çok heyecanlıyım. Özellikle Travmatik omurga yaralanmalarına bağlı spinal kord lezyonlarında, yani kaza geçirdiniz veya kurşunlandınız veya omuriliğiniz bir şekilde yaralandı. Bu yaralanma sonrasında gerekli rehabilitasyondan fayda görmez iseniz spinal kord stimülatörü, yani omurilik zarının üzerine yerleştirdiğiniz elektrot ve sürekli çalışma mekanizması hastaları yaklaşık uygun bir rehabilitasyonla 6 ay sonra yürüyebilir hale getiriyor. Bu çok mucize bir şey. Ben de ancak videolarını ve yayınlananını biliyorum ama bunu da denemek ve yapmak istiyorum.